Ajdar!
Öldük!
Ajdar!
Öldük! Hava günlük gülistanlık mı?
Affetmem Titan.
Havada hiçbir bulut yok mu?
Aha! Ananı avradını.
Ormanda kuşlar mı uçuşuyor?
Titan'ı dolduruyor geri zekalı, öleceğiz.
Görev mi tamamladınız? Zırhlı araçlarınız, zırhlı araçlarınızın içinde, bagajında, arka bölmesinde silahlarınız, roketleriniz, bombalarınız, sis bombalarınız, C dörtleriniz, patlayıcılarınız, her şeyiniz tam mı?
Öleceğim lan. Oyuncu bu.
Ve yanınızda T R Yalnız Kurt adındaki nickindeki şahıs mı oynuyor? Ve bunlara rağmen siz görev bölgesini terk etmeden önce size on iki düdüğün birisi size on iki nokta yedi milimlik, iyi dinle, elli kalibrelik bir ağır makinalı silahla taarruz ateşi mi açmış durumda? Rajbi yapmayın. Rajbi yapıyorsunuz, vuruluyorsunuz. Rajbi yapmayın. Rajbi yok. Keriz olmayın. Yatın. Bırakın işimi yapayım.
Affetmem Titan.
Merhaba.
Aha! Ananı avradını. <laughs> Titan'ı dolduruyor geri zekalı, öleceğiz. Öleceğim lan.
Kaç.
Oyuncu bu ha, sıkan oyuncu kesin.
Oyuncu.
Oğlum şundaki silahları bir satarsak var ya. Köşeyi döneriz.
Git sat.
Öldüm. Olamaz. Ba- bu arabayı kaybetmememiz lazım Ahmet.
Abi sen adamlara niye doğru sürdün ki?
Hafız adamları mı sürüyorum? Araba boşta gidiyor şu an. Arabayı verme lan. Arabayı sakın verme.
Abi ben ne yapabilirim ki?
Arabada dünyanın parası var şu an. Dünyanın parası var. Ulan bir de silah almıştım. Harika bir silahtı ya. Bu arabayı bulmamız lazım.
Bak sadece şans dile.
Tamam mı? Sadece şans.
Rastgele doğuyorum ya. Nerede doğduk anasını satayım ya. Bu silah mağazasını yine ele geçirmiş ha düşmanlar. Anasını satayım ya. Of. Tam sevindim var ya. Tam dedim aha, aha döndük köşeyi.
Adamı görüyorum. Arabaya bindiği an yapıştıracağım roketi.
Dedim aha köşeyi döndük. Adam hadi lan adam.
Hasta la vista. Al sana bozkurt. Ben kaçta kaç kişi öldürmüşüm onu baksana bir.
yirmi bir online kişi öldürmüşsün. Hayır, on dokuz online, yirmi bir bot.
Bak Kral Team.
Yok, toplam öldürmen yirmi bir kişi. yirmi bir kişi öldürmüş.
Hangi sıradayım ben, başta mı?
İkinci sıradasın.
<gasps> Sağ olasın. De nereden bakılıyor ben onu bir E S C mi? Yok.
P P P'den.
Yine. Bir de Bozkurt var. Bozkurt'u kaç kere vurduk biz? Nerede, nasıl çıkacağız biz yukarı? Ben ona ada ada ada.
Onun online, online onun online öldürmesi fazla, o yüzden başta. Online kişi öldürmesi. Sen bot da öldürmüşsün.
Ben bot mod demedim, ben önüme geleni. Ananı sikeceğim.
<laughs> Sen niye buraya girdin ya?
Allah biliyor, ben de bilmiyorum. Abim şuna bak. Abi çıkartın bizi buradan ya. Lan! Sakın sakın sakın!
Ya <laughs>
Oğlum gidiyoruz. Tutun lan! Oğlum belediye ne biçim...
Ehliyet al. Ehliyet al gel. Bu ne ya? <laughs> İn aşağı.
<laughs> Aferin.
Abi ya.
Paraşüt aç dedi, bir de canım gitti.
Çok güzel oldu.
Aferin.
Öyle bir sürü kıyafetin nerede lan kıyafetin?
Ney?
Kıyafetin yok, çıplaksın oğlum.
Ne çıpla lan? Fıstık gibi kıyafet var işte ya.
Çıplaksın.
Oğlum git manyak, ne içtin ne görüyorsun?
<laughs> Çıplaksın oğlum. <laughs> Niye sıkıyorsun?
Oğlum yürü, bana taşak geçme. Dört mermim vardı, gitsin.
Oğlum ciddiyim, çıplaksın lan. Boxer'la yürüyor şu an ha.
Oğlum yürüyemez miyim? Belki havalansın diye. Allah Allah. Düşman karakolu önümüzde yalnız.
Yiğidin malı Yiğidin malı mekanında olur.
La önümüzdeki düşman karakolu.
Bak taktik yapacaksın abicim buraya.
Yiğidin malı meydanda olur ha.
Anan al taktik, al sana taktik.
<laughs> Ne oldu lan?
Abim önümde adam var ya, gerizekalı mısınız? Gördün mü adamı? Kim sıkıyor?
<laughs> Sıkıyorum, öldürdüm.
Ağacın arasına adam girmiş, öldürdüm ben onu da.
Aldım aldım.
Ben aldım lan ağaçtaki.
Şeydekini ben aldım, buradakini.
Orada adam var.
Ha, burada adam vardı, ben öldürdüm.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Burada adam yok.
Müttefikler almış galiba buraya, bakayım. Düşman karakolu hala. Ada, hala adam var burada. Bak var.
Ananı sikeyim.
Bak dedim var ben sana. Nerede bu salaklar?
Yukarıda çatış var. Diğerini bilmiyorum. Çok iyi yatmıştır bir yere.
Yok, gözükmüyor şerefsiz.
Otların arasına falan bak abicim. Ya bana denk gelecek, öleceğim gebereceğim diye korkuyorum ben.
E ben niye korkmayayım?
Ha benim yetmiş beş canım var zaten. Sende medkit çantası var mı?
Aa gördüm gördüm şerefsizi. Karşıda karşıda.
Nasıl kurtuldun oğlum sen? Roket yok değil mi lan? Göte geliriz meleriz. Nasıl kurtuldun sen yakışıklı? Yakışıklı şapkanı yiyeyim senin. Birazcık bir şey olalım. Şu an birazcık. Aaaa! <laughs> Ne oldu lan? Oğlum ne oldu? Abim ömrüm hayatımda ben böyle sekiz görmedim yani yani. Ben böyle sekiz görmedim yani. Sekiz pardon. Öyle sektik ya. Ya şimdi ben az önce daha da kötü şeyler yani bayağı diyecektim yani böyle. İşte öyle diyecektim, öyleden tutacaktım, böyle diyecektim, edecektim, tutacaktım da yani. En son olan kişinin etrafında spamlanıyor paralar. Onu anlamış olduk. Yani bir daha böyle mal gibi ezmeyin.
Görüyordunuz ananızın, babanızın, ayvasının, narının, atasından yadigarının tersini. Şahsen az önce ne diyor zaten başka bir eylem yapıyorsunuz diyor. yüz K topladım şimdi. Bütün iş bu götün altından çıktı. Ha, bütün sebebi bu göttü. Ha, bu göt yüzünden yani. Bu got eğer yapmasaydı mayını yanlış yere koymadık da yani. Ağacı bile yıkmışım lan. Ya da ağacı yıkacağız. Biraz sağlam çarpacağız. yetmiş üç can. Araba hala dik. Lan kodumun ne içtin de sen? Oğlum araba bozuk ya. Vallahi bak araba bozuk. Bende problem yok. Ya bizzat arabanın kendisi bozuk. Yok araba bozuk abicim, araba bozuk. Zırhlı araba bozuk. Bunun süspansiyonlarını yanlış ayarlamışlar. Araba bozuk. Benim hatam değil bu. Kabul etmem. Halis mulis ehliyet işte amına. E, bütün ehliyetler aynı değil mi? Gittim bakkala iki kilo ehliyet ver dedim. Verdi yani, daha bitmedi. Daha kullanıyoruz ehliyeti. Baksana ya. Abicim tamam iyileştir kendini de. Bu kadar gerizekalı olmaz. yetmiş beşte düşük olursa iyileştirebiliyorsun. Medik'ten başkası iyileştiremiyor yüzde yüze. Canımı sıkma benim. Helikopteri gerizekalı suya indirmiş. Götünden vurduğum zaman indirdi mi? Yok işte olsun.
Roket, roket, adam, medik, helikopter, şey o adam patladı helikopter. Nasıl? Helikopter. Heli, helikopter. Heli, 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 adam oradan silah ateş. Hunter H M G mi o? Babaya geldik. Babalara geldik. Çok yeşilim be. Ha, çok yeşilim. Yokum ben. Ay yokum ben. Ben yokum. Abi saygılar abi. Abi bir söz bir daha pusmayacağım abi. Şerefsiz bir dur da bir Gunner'a geç, ben seni ne yapıyorum? İp ne ya? Bir roketim olacaktı var ya.
Gerizekalı. Mal ya adam mal. Oradan beni nasıl görmüyor yani? Beni de aptal sandı galiba. Mal mal ateş edeceğim sanıyor. Dünkü çocuk muyum lan ben? Benim burada bir araba vardı. Onu ne yaptınız siz? Polis mi çekti? Ne oldu arabaya?
Helikopter. Görüldü.
Yani.
Tepemde. Vurdunuz mu amına koyayım, öyle sıkıyorsunuz ya. Aşağı iniyor.
Dönüyor lan, indirdim ben onu. Yok. Öldü lan.
Helal lan. <laughs> Küçük Selim bir de.
İndi helikopter, kuş düştü kuş.
Küçük Selim bir de. Vay amına koyayım.
Kuşu kaldıramadı çocuk, yazık ya.
<laughs>
<laughs> Komikti bu.
Aynen.
Yazın.
Lan.
De ben...
Onu da ben alayım. Siktir git Ahmet.
Abi çok güzel kullanıyorum aslında ben ya.
Kaldır yukarı.
Kaldırayım mı? Tamam.
Amına koyayım, dur dur. <laughs> Lan! Aha patladık.
Bir şey mi diyordun?
Patladık. Vallahi patladık. Yeminle patladık. <laughs> İndi aşağıya. Öldü lan.
Geri zekalı.
Adam öldü. Aha seçti. Nereye gidiyoruz Ahmet?
Arkalarına.
Roket gelecek. Solda helikopter. Değil jet. Jet mi helikopter mi o da belli değil ki. Oğlum burada tarla varmış. Ben daha yeni fark ettim lan. Ana. Move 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 move.
Devam et.
Yaşıyoruz değil mi lan?
Yaşıyoruz yaşıyoruz.
<laughs> Adam, <laughs> adam öldü!
Ben de öldüm.
Kim sıkıyor oğlum?
Friendly Fire dedi en sonunda. Yok. Eyvallah Ahmetciğim, sağ ol. Hiç önemli değil canım. Ne demek? Ne demek?
Oğlum kim sıkıyor?
Ne demek canım, hiç önemli değil ya. Gidip gidip arkalarından dolanacağız diye Bluefor'un önüne çıkmak yani. Kafa ister kafa. Biraz yani. Evet. Değil mi?
Öldü hacı.
Öl Sen yaşıyor musun lan?
<laughs> Öldü, roket attım.
Vay amına kodum. Vay amına kodum.
Mad Max öldürdü değil mi seni?
Vay amına kodum. Vay avradını kodu.
Aa!
Aha öldü. Öldün mü lan? Öldü. Aha öldü. Üç kişi paraşüt almış. İki ya da üç.
Öldük! Öldük!
Uf.
Öldük! Öldük! Acilin iş bu.
Senin yapacağın işi... Niye böyle bir şey yaptı?
Sebebi neydi ki?
Niye böyle bir şey yaptı? Arka pervane mi gitti?
Evet.
Ne yaptın da?
Hareket yaptım ya.
He.
Akrobasi yaptım. <laughs> Ölmedik ama. I am, I am best pilot. <laughs> Bana bakıyorlar. I am best pilot in the galaxy.